Yollarda kahve isteği mi bastı? Çıkarıyorum kamp ocağımı, çakıyorum çakmağımı. Bir anda yol üstü kahvecim hazır. Merhaba arkadaşlar. Bugün size yollardaki yardımcım kamp ocağını anlatacağım. Hemen geçme. Kartuş nasıl doldurulur onu da anlatacağım. Öncesi bu çakmak gazıyla dolan kamp ocağını kullanıyordum. Yaklaşık 3 yıl kadar kullandım. Sibop'tan gaz kaçırdığı için miadını doldurdu. Cenaze namazını kılmamız gerekecek. Ben bu çakmaklıklı kamp ocağını yaklaşık 1,5 ay önce 817 liraya N11'den aldım. Yanında 2 adet 230 gramlık yedek kartuşla birlikte. Bu süreçte 230 gramlık kartuşu bitirdim. Bu kartuşla bazen bir kişilik, bazen iki kişilik 10 defa kahve demledim. Yanında bir defa da çay demledim. Yollarda her zaman yanımda. Gelelim eksilerine. Şu cezve ya da çay sıcağı, artık buna ne deniyorsa, üç ayak mı denir bilmiyorum. Çok basit yapılmış. Alüminyumdan. Narin bir şey. Dikkatli kullanmak gerekiyor. İkincisi bu çakmak canı istediği zaman çalışıyor. Bazen ateşleme yapmıyor. O yüzden yanınızda çakmak bulundurmakta fayda var. Bir kartuş eşittir 2 kiloluk piknik tüpü. Pahalı mı? Bence pahalı. Bunun için Temu'dan tüpten kartuşa gaz transferi yapabilmek için şöyle bir aparat aldım. Bu silindir kartuşlar için bir aparat. Bu da tombik kartuşlar için bir aparat. Ama bu tek başına yeterli olmuyor. Ayrıca tüp musluğu almanız da gerekiyor. Ben bu musluğu bir tüpçüden 150 liraya aldım. Hemen orada montajını yaptık. Çok da güzel sıkmış. Sökemedim. Şimdi bu transferi bir deneyelim. Bu dolu kartuş. Şöyle bir ağırlığına bakalım. 363 gram. Bu da boş kartuş. Bunun ağırlığına bakalım.
153 gram. Şöyle bir alyanım var. Bu alyanla kartuşun içindeki havayı boşaltıyorum. Önce kartuştaki vanayı açıyorum. Sonra tüpteki vanayı. Ses gelmeye başladı. Kolay dolum olması için onu ters çeviriyorum. Yaklaşık 15 dakika bekledim. Bakalım. Tekrar bir ölçüm yapalım. Ne kadar dolmuş. 15 dakikada yaklaşık 100 milim dolmuş. Demek ki yarım saat falan beklememiz gerekecek. Şimdi deneyelim bakalım. Sonuç nasıl olacak? Bu şekilde doldurmayı bir kartuşta 10 defa yapabilirsiniz. Ondan fazlası sıkıntı yaratabilir. Bismillah. Böyle yaptığıma da bakmayın, rahat yaptığıma bakmayın. Aslına bakarsanız böyle yanıcı maddeler karşısında tedirgin oluyorum. Oldu.
Faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Başka videolarda görüşmek üzere.